Herkese selam arkadaşlar. Bugün günlerden parti. Biten sınavlarımızdan sonra arkadaşlarımı eve çağırdım ve bugün çılgınlar gibi eğleneceğiz. Sırf parti için kendime özel parti saçı bile yaptım. Ama durun bir dakika. Ya karnımız acıkırsa? Özel parti yiyecekleri de hazırlasam güzel olacak sanırım. Diyorum ki bir partide en iyi mısır gider. Sizin favoriniz ne? Aşağı yazabilirsiniz. Cips, mısır, jelibon, marshmallow her şey olabilir. Yalnız bir dakika ya. Mısır yapacağım da bir malzeme eksik gibi. Yağ, tuz, mısır patlatma makinesi ama mısırım bitmiş. En iyisi bir koşu hemen gidip almak. Bunun için hızlıca ayakkabılarımı giydim, montumu geçirdim, kapıdan dışarıya çıktım. Hızlıca girip gelecektim ama o da nesi? Sanırım bana bir kargo gelmişti. Ne sipariş ettiğimi de hatırlamıyordum aslında. Ama gelince açarım diye içeri bıraktım. Tüm malzemeler tamamlanınca mısırımı da bir güzel patlattım. Partim için her şey hazırdı. Aslında genel olarak ben partilerin her şeyine bayılırdım. Tek sevmediğim şey ise partideki davetsiz misafirlerdi. Aynı bizim partideki gibi.
Vay, yeni evim. Bu seferkinde de kötü yaramaz çocuklar olmaz umarım. Yoksa gerçekten çıldırırım artık.
Sahi şu eve gelen ilginç kargo da neydi yahu? Ne aldığımı da hatırlamıyorum ki. <gasps> Hareket mi ediyor yoksa? Alo, Kutu Bey? Anlaşılan içinde canlı bir şey vardı çünkü hareket ediyordu. Çok gerilmiştim. Nefesimi tuttum. 3'ten geriye doğru sayıp kutuyu açtım. Casper! Senin burada ne işin var? Hey gel buraya tatlı kedim benim ya. Çok tatlısın. Casper bunun içine neden girdin sen böyle? Ya çok tatlısın, yiyeceğim seni. Bunun içi boş. Bu da boş. Casper sen ne yapıyorsun burada böyle? Allah Allah. Oyuncak mı buldun sen kendine? <laughs> İnanmıyorum. Neyse çok garip. Neyse benim çok vaktim kalmadı, hazırlanmam lazım. İyi o zaman sen de burada birazcık oyna. Görüşürüz. Benim kedim gördüğü tüm kutulara girmeye bayılıyor. O yüzden hemen içine girmiş tabii. Fakat boş bulmasa girmezdi. Belki de bu kutular her zaman boş değildi. Neyse ben bunları düşünmeye fırsat bulamadan hemen mutfağıma gittim. Patlamış mısırlarımı ve cipslerimi tabaklara koyup masaya hazırladım. Artık her şey tamamdı. O yüzden gittim arkadaşlarımı aradım.
Oo, karşılama yemeği. Mısır en sevdiğim. Hepsini yesem mi? Karnım ağrıyor sonra. Ham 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 ham.
Aa, Aa. Tamam, yine de çok geç kalmayın ama bak her şeyi hazırladım. Maalesef evimdeki davetsiz misafir her şeyi mahvetmek üzereydi. Üstelik buna benim yeni sıcacık patlattığım mısırlarımdan başlamıştı. Ona çok kızamıyorum tabii. Bu kadar leziz mısırları kim görse dayanamazdı. Ama görür görmez de şok oldum. Bunu hiç beklemiyordum. Tamam, siz gelin gelin, bekliyorum. Görüşürüz. Bu ne ya? Ay bunlar nasıl? Nasıl bunları kim karıştırdı? Bunlar döktü. Üstelik cips de neredeyse hiç kalmamış. Ya ben bu kadar uğraştım onlara, markete gittim geldim falan. Kim yedi ki? Acaba kardeşlerim mi yedi ya? Gerçi onlar da daha dönmedi. Casper! Sen mi oynadın bunlarla Casper? Casper! Ay ne oluyor ne oluyor? Yaptığım tüm hazırlıklar bir anda bozulmaya başlamıştı. Cipslerim, mısırlarım yenmişti. Getirdiğim dergilerimin paketleri açılmıştı. Resmen biri benden habersiz evdeki partinin tadını çıkarıyordu. Casper! Casper? Hey, bir dakika. Ya bu benim neyim dergim değil mi? Ama ben bunu akşam kızlarla açacaktım. Aa, yeni sayı nasıl mı? Hayır, buna bakmak istemiyorum şu anda. Arkadaşlarıma ihanet edemem. Akşam onlarla birlikte okuyacağız. İyi de bunu kim açtı ki? Niye böyle yapıyorsunuz ya? Akşam o kadar hazırlık yaptım. Alo, kim var evde? Kim geldi? Bir de bu ne rahatlıksa. Gelmiş tuvalete girmiş, sifonu çekmiş, bir de üstelik dişlerini banyoda bırakmıştı. İğrenç. Sifon sesini duyduğumda aha şimdi tam yakaladım derken bilmiyordum gitmiş karşı odaya kaçmış.
Oy, karnım ağrıdı. Tuvalete gitmem lazım. Tuvalet, tuvalet. Oo, dişlerimi de bir temizlesem çok. Oo, çok iyi geldi de burası çok kötü kokuyor. Gideyim ben.
Hey, bir de yakaladım sizi. Kaçabileceğinizi mi sanıyordunuz? Bakalım kim varmış? Peki konuşma madem. Hello. Hey. Hey. Herkes nerede ya? Burada kimse olmasaydı bir kere sifona kimse basmamış olamazdı yani. Sifona basılmış. Nereye gittiniz? Vallahi burada da saklanacak bir yer yok ki ya. Bir de bardaklarını bırakmışlar. Neyse bunu... Ay, bu ne böyle? Biri bunun içine dişini bırakmış. İnanmıyorum ya. Bu kimin işi olabilir ki? Allah Allah. Gördüğüm dişler karşısında şok olmuştum ki kapı çaldı.
Alo? Arayan güvenlikti.
Duydum. Çocuk sesi, çocuk sesi, çocuk sesi. Buraya gel, yakalayacağım seni.
Evet. Yeni taşınan komşum mu? Bizden mi geliyormuş? Nasıl yani ya? Ama... Ve o anda bahsettikleri koşuşturma seslerini ben de duydum. Ne olduğuna bakmak için sakince koridora yürüdüm. Yürüdüm, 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 yürüdüm. Elimdeki bardağı bıraktım tabii. Ve tam bu dişin gerçek sahibini öğrenmeme azıcık kalmıştı ki Hello Neighbor göründü. Tam Hello Neighbor tarafından yakalanacaktım ki masanın altına saklandım ve üstüme doğru yaklaştığı anda oradan kaçıp tavayla kafasına indirdim.
Gördüm seni. Oradasın. Artık kaçacak yerinde kalmadı. Çocukların hepsinden kurtulacağım. Hepiniz defolun. Çocuk istemiyorum. Defol, defol.
<laughs> Sanırım o Hello Neighbor'dı. Ne yapacağım peki? Hello Neighbor'ı bayılttım. Evimin içinde Hello Neighbor var. Yani komşu. Yani Hello Neighbor. Ne yapsam ki? Bu böyle olmaz. Benim bir şey yapmam lazım. Son dakika kurtarmıştık yahu. Zar zor Hello Neighbor'ı içeri kadar taşıdım ve içinden çıktığı kutusuna geri koydum. Bir güzel paketledikten sonra kargosuyla geri gönderecektim. Ne kadar da ağırdı yahu. Ve gittim kargonun bıraktığı yere götürdüm. Ay umarım bir daha geri gelmez. Sizce gelir mi? Arkadaşlar bu bölümde Hello Neighbor evime kadar geldi. Sizce tekrar gelir mi bilmiyorum. Siz bu videoyu beğendiyseniz şu anda like atıp hala değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.